Olay Küçükçekmece Mehmet Akif Ersoy Bulvarı yol kenarında meydana geldi. Arkadaşıyla yol kenarındaki yeşillikte güvercin besleyen on beş yaşındaki çocuğa seyir halindeki araçtan kimliği belirsiz iki şahıs tarafından ateş edildi.
on beş yaşındaki çocuk yol kenarındaki bu kümeste güvercin besliyordu. Ancak bir anda neye uğradığını şaşırdı ve aldığı kurşun yarasıyla olduğu yere yığıldı.
Olay sonrası şahıslar kaçarken on beş yaşındaki çocuk yaralandı ve caddenin yanındaki sokağa girdi.
Magandalar kaçarken yine bu yolu kullandılar. Öte yandan bu sırada ise on beş yaşındaki çocuk burada ölüm kalım savaşı verdi.
İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekiplerin yaptığı ilk müdahalenin ardından yaralı çocuk hastaneye kaldırıldı.
Polis ekipleri kaçan şüphelilerin yakalanması için soruşturma başlattı.
Öte yandan olayla ilgili konuşan ablası yaralanan kardeşinin tedavisinin sürdüğünü anlattı.
Kardeşim tepede arkadaşıyla beraber e, güvercin bakarken seyir halinde geçen bir araç e, içeriden işte ateş etmeye başlıyor. Kardeşimin koluna, kolundan da çıkıp e, karnına saplanıyor.